Milli İstihbarat Teşkilatı'na açılan savcının aşmak istediği ya da aşmaya teşebbüs etmiş olduğu bir dosya ile ilgili Sayın Başbakan ve iktidar yetkilileri alelacele, alelacele hangi korku? Hani siz yargıya müdahale edilmeyecek diyordunuz? Hani yargıdan kaçılmayacak diyordunuz? Hadi geçmiş yıllardaki yargıçların ideolojik şeyleri size uymayabilir, onu anladım. Kendi çocuğunu size dava açarken bir gece yarısıyla, bir yasa değişikliğiyle neyi kaçırmaya çalıştınız? Yani öyle parlamentoda demokrasi işliyor falan, bunların hepsi hikaye. Parlamentoda demokrasi işlemiyor. Parlamentoda Sayın Başbakan'ın çizmiş olduğu çerçeve kadar demokrasi işliyor. Din iman diyerek hepsi hamam sahibi oldu. Şimdi hiç kimseye din iman dersi vermesin ve çok tehlikelidir. Cumhuriyet hükümetlerinin döneminde hiç yaşanmamış sorunla karşı karşıyayız. Sayın Başbakan Türkiye'yi ciddi bir şekilde ayrıştırma noktasına getirmiş. Dünyada herkesin övündüğü, bizim de övündüğümüz silahlı kuvvetler. Silahlı kuvvetlerle hesaplaşmaya başladı. Bütün kurumlarda aksaklıklar, eksikler olabilir. Başbakanların, iktidarların görevi kurumlardaki sıkıntıları gidermektir, aksaklıkları gidermektir. Kurumları itibarsızlaştırmak değildir. En tehlikelisi de devletin kurumlarını itibarsızlaştırmaktır. Ne yazık ki bütün devletin kurumları itibarsız hale geldi. Yargı dahil olmak üzere.